Merhabalar. Bu sabah kahvaltımızda havuçlu omlet var. En alt katmanımızda yumurtalarımızın sarısı var. Sonrasında üzerine kendimi kestirdiğim çocuklara peynirimiz var. Ekşimik de diyoruz. Onun üzerine de tam buğday unu döktüm biraz. Şimdi bir de bunu sulandırmak için yaklaşık 3 çorba kaşığı kadar da kestirdiğimiz peynirden geriye kalan peynir altı suyumuzdan koyacağım. Daha sonra da tavaya koyup altlı üstü pişireceğiz. Bakalım nasıl olacak. Diğer tarafa da gün kurusu kayısı koydum. İçerisine de içme suyu koydum. Şimdi o da omletlerimiz pişerken kaynayacak. Piştikten sonra onları da omletin yanında vereceğim. Suyunu da onlara içirmiş olacağım. Böylelikle hem suyundan faydalanmış olacaklar hem de posasından. Tavaya biraz zeytinyağımızı döktükten sonra yaklaşık 2 tatlı kaşığı. Sonra bütün malzemeleri bu şekilde ben yaydırıyorum. İsterseniz siz pankek kıvamında da pişirebilirsiniz. Ama ben böyle pişirip ikiye ayırdığımda hem daha kolay olmuş oluyor, hem de pişimi böyle daha rahat oluyor. İstediğim şekilde kesip bölebiliyorum onlar için. Evet, altı kısık bu şekilde pişecek. Kahvaltımızın yanına bir de avokado ekleyeceğim. Ben de böyle küçük boy avokadolar vardı. En miniklerinden yarısını ona, diğer yarısını da diğerinin tabağına koyacağım. Omleti bir tabak yardımıyla çevirdim. Pişmeye devam ediyor. Evet. Gün kurusu kayısılarımız da haşlandı. Sularını ayırdım. Şimdi biraz cam rendede ezip ikisini tabağına da paylaştıracağım. Evet, avokadonun üzerine kayısıları koydum. Pişen omletleri de bu şekilde parçaladım. Bakalım yiyeceğiz şimdi.